Merhaba arkadaşlar. Tradingview kullanımına devam ediyoruz. Bakalım daha sonra neler oluyor. Evet. Bakın yine dip, tepe devam ediyor ve kırdık. Yukarıya doğru burada bir fake attı. Bakalım fiyat devam ediyor. Ama çizgimiz hala çalışıyor mu? Hala çalışıyor diyebiliriz. Yani bakın şu hareketlere. Evet. Üstünde ve altında bir kapanış geldi. Peki nereye kadar geldi? Bir izleyelim. Bakın şu hareketi görüyor musunuz? Şimdi şurada birinci dip, ikinci dip. Burada dokunmadı ama geldi burada dokundu ve üste kadar devam etti. Şurada nasıl çalıştığını gördük kanalın. Şimdi devam ediyoruz. Bakın üstten red yedi. Şimdi kırdı. Kanalı kırdı. Ben ne bekliyorum? Şu alta kadar gelmesine. Gelirse yine bir pozisyon alabiliriz şurada. Şu an bak pozitif trend, ana trend, küçük ara trend, daha küçük üst trend. Burası tabii güzel de burada şımarıp yukarıya gitme ihtimali de vardı ama. Evet, takip ediyoruz. Ve bakın bu arada bir şey daha dikkatimizi çekiyor. Şurada bir seviye var. Dip, dip, dip. Göstereyim. Mıknatısı kapatalım. Şurada bir dip var. Şurada bir dip var. Şurada bir dip var. Burası bir destek seviyesi. Bakın şurada bir tepe, tepe ve şurada aşağı gelemeyen bir fiyat var. Şimdi burada yani bir kanal, dikdörtgen kanalı var diyebiliriz. Peki dikdörtgen kanalı nasıl e, çizilir? Şunları bir kaldırayım. Bir bakalım. E, şimdi yine trend çizgisi kullanarak da çizebiliriz. Fakat e, burada paralel kenar kanalını kullanarak da e, yine trend çizgisi çizebiliriz. Kanal çizgisi diyelim. Şuradan bakın şöyle Shift'e basalım bakalım nasıl düz mü? Düz de değil, şöyle hafif eğimli ama şu şekilde ve yukarıya doğru böyle çiziyorum. Bakın kanalımız biraz daha rengini değiştirelim. Şöyle mavi olsun. İki yeterli kalınlık olarak. Şöyle biraz uzaklaştıralım. Şu trend çizgilerini hafızamızda zaten biraz daha çekebiliriz şöyle. Çalışmaya şurada kırıldı ama bakalım devam edecek mi? Şu üst seviyemiz şöyle biraz eğimli. Bakalım neler olacak. Şimdi normalde bu dikdörtgen e, yukarı aşağı yukarı aşağı zikzak hareketi. Bakın dosya konumunu kullanarak şu aracımız vardı ya bizim, zikzak çiziyorduk. Dip tepe çizimi için kullandığımız. Şuradan başlayalım çizelim bakın. Şöyle başladım. Hadi şuradan başlayalım. Tepe, dip, tepe, dip, tepe, dip, tepe ve sonra kırılıyor. Şimdi bu hareket yukarıya kırıldığı zaman Şu e, kanalımızı klonlayalım yine. Bir tane alıyoruz, yukarıya kırıldı. Yukarıya kadar gitmesini bekleriz. Şu şekilde. Yani burada yeni hedefimiz buralar. E, aşağı kırılırsa da aşağı desteğe kadar gelmesini bekleriz. Zaten o destekte bize yine trend çizgimizi gösteriyor aşağı gelirse. Fakat yukarı kırıldı ve orada mumlar kapatmaya başladı. Bakalım izleyelim. Bakın aşağı gelmiyor. Buradan işleme girelim. İşleme girmeyi unuttuk belli bir süredir. Buradan işleme girdik. Stop noktamız şu mumların altı olabilir. Bakın şu mumların altı, şu seviyenin altı. Hedefimiz de şurası. Yani e, iki nokta kırk altı R'lık, yani yüzde beş kar, yüzde iki zararlık bir işlem. Bakalım hedefimize gidebilecek mi? Ha gayret, az kaldı ve dokundu. Yani tam dokunmamış olabilir. Bakalım yakınlaştırıp şöyle zoom aracılığıyla bakıyoruz. Yani benim koyduğum yere dokunmuş en azından. Trend çizgisine ve ramak kalmış. Yani bu işlemi başarılı sayabiliriz. Şimdi, şimdi şu alt kısım destek olarak çalışacak. Evet, şöyle düz çizdik, dokunuyormuş zaten. Evet. Bir de şuradaki destek bölgesini tekrar dörtgen aracıyla çizmek istiyorum. Nereye? Şuraya. Fiyat buraya geldi. Bunu uzattım. Artık şunlara pek riayet ettiğini söyleyemeyeceğiz. Şunu özellikle silelim şu üsttekine. Şunu şöyle bir alan olarak kullanabiliriz. Deyip, deyip bakalım şuraya bir yere kesişirse güzel bir nokta olabilir. Bakalım neler oluyor. Evet, fiyat aşağı kırıldı. Şu küçüğü siliyorum. Bu arada yine dikdörtgenimizin içinden tepki aldı fakat trend çizgisini kırdı. O yüzden şu dikdörtgeni yani şöyle aşağı alabiliriz. Bakın aşağı kırıldığını, kırılacağını farz edip. Ve bu trendin üstüne atarsa devam eder. Trendden red yerse aşağı gelir. Bu arada aşağı geleceğini zaten biliyoruz. Niye? Çünkü fiyat sekiz bin yüzlere geldi. Bakalım neler oluyor. Evet, aşağı geliyor. Bakın bizim tepki aldığımız yere ne kadar yaklaştı. Evet, tekrar bakalım. Red yediğimiz yere de ne kadar yaklaştı. Bu arada bugüne geldik. O yüzden çıktı.
Yani şu aracı zaten ilk dikdörtgeni hatırlarsanız biraz eğimli çizmiştim. Aslında tam dokunuyor bu çizgiler. Oradan biliyoruz. Yani şu orta noktadan, kanalın orta noktasından redledik. Şimdi peki güncel analizi yapmak için, güncel analizi yapmak için şu trendimiz bence durmalı. Ola ki buraya kadar gelirse diyebilir. Ee, seviyelerimizi bir belirleyelim. Buraya kadar yaptığımız hem endeks analizi oldu hem de Tradingview genel kullanım özelliklerini gördük. Şu oku tıklayarak, bakın direkt bunu değil de şuraya oku tıklayarak seçenekleri açıyoruz. Tepe, ikinci tepemiz burası. Şöyle bir trend çiziyoruz kısadan. Bir de bu trendten bir tane klonlayalım. Bir tane daha aynısından şu şekilde aşağıya koyuyoruz. Tamam. Bakın bu yapıda bize bir bayrak formasyonu gösteriyor. Yukarıya bir hareket, aşağı doğru zikzaklı ama paralel aşağıya bakan bir hareket. Daralan değil. Bakın şöyle daralan yok. O zaman nedir? Takoz formasyonu. Nasıl geliyor? Paralel geliyor. Yani şöyle geliyor. Bu hareketle gösterelim. Şu bakın. Yukarıya doğru bir hareket, aşağı doğru bir formasyon. Evet. Şimdi dikdörtgenimiz çalışırsa eğer şu orta nokta, şu bölgeyi bir işaretleyelim. Bakın şu tepe fraktalını işaretleyelim. Şu. Burası bizim direnç olarak çalışmasını beklediğimiz bölge olacak. Evet. Uzaklaşalım. Neresi? Şu o alan. Görünümü sıfırlayalım. İyice bir yaklaşalım. Bu arada logomuz aşağıda kalmış. Şöyle alalım. Evet. Şimdi şu bölge bayağı bir küçük çizmişiz. Neyse. C T R L Z yapalım. Şu bölgenin direnç olarak çalışmasını beklediğim bölge. Bunun rengini direnç olarak çalışacağını düşündüğüm için kırmızı yapıyorum. Yani ben şöyle düşünüyorum. Yarın fiyat hareketlerinin birkaç gün içinde yukarıya deyip e, aşağıya doğru inmesini bekliyorum. Yukarıya çıkarsa, yukarıya çıkarsa bir sonraki hedefimiz şu civar. Şu civar olacak. Yani eski tepe. Eski tepeyi de işaretleyelim. Fraktal bölgesi ve şu küçük mumları da içine alarak bölgesel işaretleyelim. Bakın şöyle işaretleyebiliriz. Şu en tepeye giden mumu tamamen yanındaki küçük mumları da kapsıyor. Gövdelerini de kapsıyor. Bazılarının mumlarını da kapsıyor. Bu şekilde e, belirledik. Şimdi şu kanalı çalışabilir hala. Dursun. Kanalımız da dursun. Rakamlarımıza bakalım. Endeks rakamlarımız.
Ee, bunun için de buradaki araçlardan yine fiyat etiketini kullanacağız. Fiyat etiketi herhalde şurada. Ee, fiyat notu değil, fiyat etiketi. Evet. Yani birinci rakamımız şurası. C T R L tuşuna basarak fareyle sol tuşa basılı tutarak çekiyorum. İkinci rakamımız tepe noktasını gösterelim. sekiz bin dört yüzler zaten. Ee, tepe noktamız. Bunlar bizim dirençlerimiz. Peki desteğimiz, ilk desteğimiz bir kere şurası. Onu da işaretleyelim. Şurada artık bak, kullandığımız için en üstte çıktı. Şu kısım. Yani fiyat şu hareketi yapabilir. Şöyle. Tekrar yukarı ya da aşağıya da gelebilir tabii ki ama bir öngörü. Hani bayrak formasyonunun çalışacağını düşünerek, yukarı yönlü hareketin devam edeceğini düşünürsek şöyle bir hareket olabilir. Şunu sağa doğru çekelim. Evet. Hem endeks yorum olsun hem de Tradingview kullanımı ile ilgili genel özellikleri anlatmış olalım arkadaşlar. Ee, biraz biraz kapsamlı, detaylı bir anlatım oldu. Ee, umarım faydalı olmuştur. Çizim yaparken nelere dikkat ediyoruz, nasıl yapıyoruz, hangi araçları sıklıkla kullanıyoruz? Bunları gösterdiğim bir genel Tradingview kullanım videosu hazırlamış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler.